Tipik bir Paris sabahı hayal edin. Kaldırıma atılmış küçük yuvarlak bir masa, taze demlenmiş bir kahvenin dumanı ve yanında altın rengi katmanlarıyla parlayan çıtır çıtır bir kruvasan. Bu görüntü Fransız yaşam tarzının adeta bir sembolü değil mi? Masum, lezzetli ve çok Fransız. Peki ya size bu masum görünen hamur işinin arkasında Osmanlı akınlarının, antik ay tanrıçalarının ve hatta şeytanın bizatihi kendisinin olduğunu söylesem? Bugün o Paris kafesinden çok uzaklara, Viyana surlarının dibine, antik tapınakların gizemine ve inançların savaşına uzanan destansı bir yolculuğa çıkacağız. Hazırsanız kruvasanın bildiğiniz her şeyi unutturacak gerçek hikayesini ortaya çıkaralım. Ben Doğa, hadi başlayalım. Her büyük efsanenin doğmak için dramatik bir sahneye ihtiyacı vardır ve Kruvasan'ınki için bin altı yüz seksen üç Viyana kuşatmasından daha iyi bir sahne olamazdı. Bu kuşatma Avrupa tarihinin dönüm noktalarından biriydi ve tam da bu yüzden böylesine kalıcı bir mite zemin hazırladı. Yaygın efsaneye göre Osmanlı ordusu Viyana'yı kuşattığında şehrin fırıncıları gecenin bir yarısı çalışıyordu. Fırınların sessizliğinde toprağın altından gelen tuhaf kazma sesleri duydular. Bunlar şehir surlarının altında tünel kazan Osmanlı askerleriydi. Fırıncılar hemen şehrin savunmasını uyardı ve düşmanın şehre sızmasını önleyerek Viyana'yı kurtardılar. Viyanalı fırıncılar bu tarihi zaferi almak ve düşmanla dalga geçmek için Osmanlı bayrağındaki hilal şeklinde bir hamur işi yaptılar. İşte böylece Almanca adıyla Kipferl doğmuş oldu. Bu hikayeye göre Viyanalılar her lokmada adeta düşmanlarının sembolünü yiyerek zaferlerini kutlamışlardı. Başka kaynaklar Kipferl'ün mucidi olarak fırıncı Peter Wunder'i işaret eder ve kruvasanın doğum tarihini çok daha eskiye, ilk Viyana kuşatması olan bin beş yüz yirmi dokuza dayandırır. Ancak tarih hiçbir zaman bu kadar basit değildir. Gerçekte ne birinci Viyana kuşatmasının ne de ikinci Viyana kuşatmasının, eh dolayısıyla Türklerin bu çöreklerin kökeniyle bir alakası yok. Kruvasanın asıl kökeni Viyana surlarından çok daha eski antik tapınaklara dayanıyor. Günümüzde yiyecekleri sadece lezzetleriyle düşünürüz. Ancak antik kültürlerde durum bundan çok daha farklıydı. Kruvasanın hilal şekli kahvaltı tabağımıza gelmeden çok önce iki bin yılı aşkın bir kariyere sahip kutsal bir semboldü. Yiyeceklerin şekilleri tatlarından çok daha derin anlamlar taşırdı. İbadetle, ritüellerle ve inançlarla doğrudan bağlantılıydı. Viyana kuşatması efsanesini bir kenara bırakıp gerçeğe baktığımızda hilal şeklindeki ekmeklerin çok daha eski olduğunu görürüz. Bu hamur işleri antik çağlarda büyük olasılıkla ay kültlerinin bir parçası olarak kullanılıyordu. Örneğin Japon kültüründe yeni yıl kutlamaları sırasında hilal şeklinde pirinç kekleri tüketilir. Çin'de her yıl sonbaharda düzenlenen Ay Festivali kapsamında Yubing adı verilen ay çörekleri hediye edilir. Bu çörekler genellikle yuvarlak yapıda ve içlerinde bazen dolunayı simgeleyen bütün ve tuzlanmış yumurta sarıları bulunur. Bu çörekleri alan kişiye uzun ömür ve şans getireceği inanılır. Antik Yunan'da ise kavisli hamur işleri doğrudan hilalin kendisini simgeliyor ve dini bir ritüelin parçası olarak Tanrıça Selene'ye sunuluyordu. Bu şeklin bilinen en eski ve en temel sembolik anlamıdır. Yani Avrupa'ya özel bildiğimiz kruvasanın kökeni Antik Yunan'daki ay tanrıçası Selene'ye sunulan adaklardan sadece biriydi. Ancak bu kutsal ay sembolü Avrupa'nın inancı değiştikçe bambaşka ve çok daha karanlık bir anlam kazanacaktı. Avrupa'da Hristiyanlığın yükselişiyle birlikte pagan kültür Kültürüne ait semboller sistematik olarak bastırıldı veya yeniden yorumlandı. Bir zamanlar tanrıçaları onurlandıran semboller şimdi yeni dinin düşmanlarını temsil etmeye başladı. Hilal şekli de bu dönüşümden nasibini aldı. Kutsal ay sembolü Hristiyanlık öğretisinde yavaş yavaş şeytanın boynuzlarıyla ilişkilendirildi. Bu sembolik değişim o kadar güçlüydü ki hamur işinin Almanca isimlerinden birine de yansıdı. Hörnchen, yani kelimenin tam anlamıyla küçük boynuz. Hatta bu inanışın halk arasında ne kadar yayıldığını gösteren büyüleyici bir folklorik anekdot da vardır. Tuna Nehri gemicileri ki hemen hepsi yüzme bilmezdi, bu hilal şeklindeki hamur işini asla yemezlerdi. Bunun yerine su ruhlarını yatıştırmak ve nehrin tehlikelerinden korunmak için onu suya atarlardı. Küçük boynuz artık yenmekten ziyade batıl bir gücü olan neredeyse uğursuz bir nesneye dönüşmüştü. Peki tüm bunların bizimle ne ilgisi var? Şimdi spekülatif ama bir o kadar da büyüleyici bir alana giriyoruz. Yiyeceğin politik bir propaganda aracı olarak kullanılması. Viyana kuşatması sadece askeri bir çatışma değil, aynı zamanda sembollerin de savaşıydı. Bu teorinin kesin bir kanıtı olmasa da, yani spekülasyon alanında kalsak da arkasındaki mantık oldukça güçlüdür ve tarihçiler tarafından akla yatkın bulunur. Düşmanın bayrağındaki en belirgin sembolü alıp onu yenebilir bir nesneye dönüştürmek. Bu düşmanı sembolik olarak yok etmek, onu tüketmek ve sindirmek anlamına geliyordu. Her ısırık askeri bir zaferin yanı sıra kültürel ve simgesel bir zaferin de ilanıydı. Bu da demek oluyor ki Viyanalılar Kipferl'ü bin altı yüz seksen üçte icat etmemiş olsalar bile bu tarihi olay onun siyasi ve kültürel önemini pekiştiren, onu Avrupa sahnesine çıkaran en önemli andı. Gördüğünüz gibi tarih nadiren tek bir doğruya sahiptir. Savaş bitti ama bizim hikayemiz bitmedi. Mutfak trendleri de insanlar ve fikirler gibi sınırlardan geçer, yol boyunca dönüşür ve bambaşka kimliklere bürünür. Bir yemeğin doğduğu yer ile bugün özdeşleştiği yer arasında yüzlerce kilometre ve onlarca yıl olabilir. Kruvasanın hikayesi de tam olarak böyledir. Tarihsel neden sonuç ilişkisi oldukça açıktır. Kipferl kökenini ikinci Viyana kuşatmasına borçlu olmasa da Avrupa çapında yayılmasını kesinlikle Türklere borçlu. Kuşatmanın sona ermesinden sonra bu düşmanı temsil eden yenilebilir hilal Viyana'da o kadar popüler oldu ki şöhreti kısa sürede şehir sınırlarını aştı. Çok geçmeden Paris'te Sen Nehri kıyılarında moda haline geldi. İşte burada son ve en ünlü dönüşümünü yaşadı. Avusturyalı Kipferl Fransızların elinde bugün bildiğimiz tereyağlı ve kat kat yapısıyla ünlü kruvasana dönüştü ve Fransız yaşam tarzının simgesi haline geldi. İsimlerin kökeni bile bu kültürel yolculuğunun bir özetidir. Fransızca'da büyüyen ay veya hilal anlamına gelen kruvasan binlerce yıllık kutsal ay bağlantısını korurken Almanca Kipferl ise adını Latince'deki kazık veya direk anlamına gelen kippus kelimesinden alarak sadece şekline odaklanır. Biri gökyüzünü, diğeri toprağı işaret eder. İşte böyle basit bir hamur işi sandığımız kruvasanın inanılmaz yolculuğu Tanrıça Selene'ye sunulan kutsal bir adak olarak başladı. Hristiyanlığın yükselişiyle şeytanın boynuzuna dönüştü. Viyana surlarında sembolik bir silah, bir propaganda aracı olarak kullanıldı. Sonrasında Paris kafelerinde Fransız kültürünün küresel bir ikonu olarak yeniden doğdu. Ve nihayetinde modern bir kahvaltı klasiğine dönüştü. Yani bir dahaki sefere bir kruvasan yediğinizde sadece bir hamur işi değil, binlerce yıllık tarihi, imparatorlukların savaşını ve inançların değişimini ısırdığınızı unutmayın. Tabağınızdaki her lokma anlatılmayı bekleyen bir hikaye barındırır. Bir sonraki lokmanın hikayesi için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Ben Doğa.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.